Herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Evet, oldukça hareketli bir 24 saat geçirdik. Dün akşamdan bu saate kadar olan süreç içerisinde. Yani neyi nasıl konuşalım onu tartıştık. Yani yayın yapacağımız süreden daha fazlasını yayın öncesinde tartıştık, onu söyleyebiliriz. Selamlar Ebru, iyi günler.
Merhaba Özgür, merhaba sevgili izleyiciler. Özgürcüğüm, tartışmamız çok normaldi. Yani dünden beri özellikle dolardaki o iniş çıkış, yani yayına başlarken ayrı, <laughs> yayından 3 dakika sonra ayrı, baş döndürücü bir trafik vardı yani.
Baş döndürücü.
Şu anda ne kadar?
Hemen söyleyelim mesela. Yani bir saat öncesinde 17.20 civarlarındaydı. Bizim bu yayını çektiğimiz saat itibariyle bahsediyorum. İzleyicilerimizin izlediği saatte hangi rakamlarda olacak bilmeyeceğiz, bilemeyeceğiz tabii. 17'ye kadar geriledi. Şu an 17.09'da, 17.12'ye çıkıyor. Yani bu oynaklık hakikaten rahatsız edici ve piyasaları tedirgin edecek şekilde bir oynaklık. Yani baktığınız sırada
Dün 16.90'a kadar düştü. Hatta sabah saatlerinde de 16.90'dı. Sonra 17.07'ye çıktı. 17.12'ye çıktı. Şimdi işte yine düştü. Yani 3 kuruş, 5 kuruş, 10 kuruş gibi düşünüyoruz ama yani hani 1 dolardan bahsetmiyoruz ki.
evet, yani ciddi maliyetleri olan, inişlerinin de çıkışlarında ciddi maliyetleri olan bir şeyden bahsediyoruz burada ve bu da güvensizlik iklimini haliyle arttırıyor. Ki zaten dün GES açıklandı. GES açıklandıktan sonra sert bir düşüş, 40 kuruş civarında falan değer kaybetti. Sabah saatlerinde de onu korudu fakat tekrar dünkü seviyesine geri geldi. Diğer taraftan GES sonrasında bile piyasalar ve hiçbir şekilde küresel durumu tatmin etmemiş olacak ki CDS primlerimiz, yani kredi risk primlerimiz 802 puana kadar çıktı.
Evet.
Yani son bir hafta içerisinde 30-40 puan, hatta yanıltmıyorsam 60 puana kadar bir artış gösterdi. Risk artışı gösterdi kredi risk primimiz.
Evet.
Artık para bulamazsınız diyor, bağırıyor yani o risk primi.
Evet. Özgür, ama yani dün akşam işte açıklama yapılacak dendi. Seninle de konuştuk. Kurum açıklamaları geldi. Hani aslında birileri çıkıp da böyle bir açıklama falan yapmadılar.
Evet.
Yani Merkez Bankası ve Maliye Bakanlığı'ndan kurum açıklamaları geldi.
Basın açıklaması değildi.
Herkes bu süper bono dedikleri şeyi bekliyordu aslında böyle bir açıklamayla. Ama gele gele gelire endeksli senet geldi. Yani o GES dediğin, onu da açalım. Gelire endeksli devlet iç borçlanma senedi. Şimdi talep toplamaya da galiba 15 Haziran'da mı başlayacaklar?
Evet. 15 Haziran'da başlanacak. Şartlar o zaman belirlenecek. Kar dağılımı, hangi gelir şeylerini kullanacağı, yani BOTAŞ mı, yani devlete ait olan kurumlardan hangisini kullanacak?
Özelleşenleri bir kenara koyalım. Artık devlette kurum da kalmadı. Hepsi özelleşti.
Evet, ne şeker fabrikamız kaldı.
Neye göre verecekler orası da tartışılır tabii.
Evet, şeker fabrikamız yok, kağıt fabrikamız yok, yani yok oldu yok.
Tabii.
Yani piyasalar tatmin olmadı. İşin açığı bu sevgili izleyiciler. Yani siz tatmin oldunuz mu bilmiyorum. Herkesin kendine göre bir yorumu olacaktır, değerlendirmesi olacaktır. Fakat Yani gerçekten ciddi bir şekilde etki olacak bir durum olması olsaydı zaten 24 saatte bu kadar oynaklığa sebep olmazdı. Ve bir de hani
Arka kapı satışları artık hepimiz biz de biliyoruz, izleyicilerimiz de biliyor ne olduğunu. Bir de Özgür şu var, işte paketin içinde başka neler var diye de bakalım istiyorsan. Bir tüketici kredilerinde düzenleme var. Yani bir tek BDDK galiba hani böyle sistemli bir <laughs> çalışma yapmış ve şu şu olacak diye maddeler halinde ortaya çıktı.
evet.
Bir de kredi kartlarında düzenleme var. Galiba o vatandaş için çok da iyi bir şey değil.
Yani orada şöyle bir uyarı yapalım. Kesinlikle şöyle bir uyarı yapalım. Ondan sonra kredi kartınızı kullanırken lütfen lütfen bir kez daha düşünün, iki kez daha düşünün, üç kez daha düşünün. Kendinizi 5 saniye içerisinde ikna edemiyorsanız hatta bırakın kullanmayı. Çünkü bundan sonra asgari ödeme tutarı kredi kartı harcamanızın %40'ı olacak.
Evet.
Yani 10 bin liralık bir kredi kartınız varsa 10 bin lirasında dolu olduğunu varsayalım hadi. Bu ay gelecek olan asgari ödeme tutarınız 4 bin lira olacak.
Evet, 2.000 liraydı, 4.000 liraya yükseldi. Evet.
Yani bu da şu demek oluyor, bunun etkilerini 2-3 ay sonra görürüz. Zaten geçtiğimiz ay içerisinde icralık olan, geriye ödenmeyecek olan kredi borçları oranı açıklanmıştı. Milyon cinsinden bir rakam vardı ortada.
Evet, çok yüksekti.
Bu ay ve önümüzdeki ay o sayının daha da artacağını söylemiştik. Şimdi bir de bu ödeme limiti 2 katına çıkartıldığı için otomatikman bu sayı bence 4 kat daha artacak. Yani geçtiğimiz ay açıklanan hacizlik olan, kapanmış, ödenememiş olan batak kredi kartı, battık kredi borçları önümüzdeki ay çok daha fazla olacak. Yani bu hakikaten ayağınızı yorganına göre uzatın deyimini değiştirmemiz lazım. Yani yorgandan çekebildiğiniz kadar geriye çekin ki yani ayağınızı uzatacak bir alan kalsın size.
Evet.
Tam böyle yorganla ucucuna yerleştirmeyin harcamalarınızı. Geriye çekin. Cidden geriye çekin. Hakikaten çok sıkıntılı bir süreç ve sıkıntılı bir yaz geçireceğiz.
Evet.
Bolluk bereket ayında, bolluk bereket mevsiminde stresten boğulacağız resmen.
Ya işte domates patlıcan biraz iner diye düşünüyorduk. İşte öyle 1 liralık 2 liralık şeyler de var. Dün pazara gittim. Birazcık fiyatlar gevşemiş gibiydi ama bu gece yine benzine zam var. Hem de yani öyle böyle bir zam değil. 2 lira 18 kuruştan bahsediyoruz. Otogaza da zam geliyor. Ona da 55 kuruş zam gelecek. 2 gün önce de motoruna zaten inanılmaz bir zam gelmişti. Şimdi bu zamlar ne olacak? Bu benzine, mazota gelen zamlar. Yine çarşıya, pazara.
Yani şöyle diyebilir miyim? Benim aracım olmadığı için benzin fiyatları o kadar takip ettiğim, sürekli zihnimin bir köşesinde olan bir şey değil. İzleyicilerimiz düzeltsin yanlış şey söylersem. 2-3 sene litre fiyatı olan rakamı şu an zam olarak alıyoruz diyebilir miyiz?
Evet, aynen öyle. Eskiden kuruş kuruş yükselirdi. 20 kuruş, 50 kuruş, 30 kuruştu. Şimdi böyle 2 lira, 1,5 lira öyle yükseliyor. Özgür, arabanın olup olmaması önemli değil ki. Yine gözümüz kulağımız orada. Çünkü yani hani o evet.
İlla ki çünkü bütün fiyatlar oraya endeksli. Ha, ben sadece sürekli alışveriş yapmadım, benzin alışverişi yapmadığım için litre fiyatını takip etme zorunluluğu hissetmiyordum.
Evet.
Ama benzine yapılan 10 kuruş bile zam olsa diyorduk ya şekere de zam gelecek, ona da zam gelecek, yağa, tuza, domatese, bibere her şeye zam gelecek diyordum. Yani hepsi benzin kullanan bir araçla, mazot kullanan bir araçla taşınıyor en nihayetinde. Yani Aracımızın olmaması önemli değil. İlla ki bizim dolabımızı, rafımızı, her şeyimizi etkiliyor.
Her şeyimizi etkiliyor. Bir de işsizlik rakamları var. Bugün açıklandı. TÜİK açıkladı.
Evet. Her 5 gençten birisi işsiz. Bu da resmi kayıtlara göre. Yani bir de İşkur'a kayıtlı olmayan işsizler var. İşkur'dan artık aradığını...
Artık iş aramaktan vazgeçmiş olanlar falan buraya dahil değil tabii.
Evet. TÜİK'imiz o İşkur'a kayıtlı olmayan işsizleri işsiz olarak şey yapmıyor, değerlendirmiyor. İş aramaktan vazgeçmiş. Demek ki işe ihtiyacı yok diye yorumluyor herhalde. Miras kaldı belki de diyor. Artık nasıl yorumluyorsa onları işsiz olarak görmüyor.
Evet. Mısır'da hiç kimse Mısır halısı falan yok.
Fakat her 5 gençten,
Onlar artık Türk filmlerinde kalmış. Kimseye artık hiçbir yerden miras falan kalmıyor. Kalırsa kalırsa borç kalıyor.
ki eminim ki 5 genç bir araya gelse ondan bir tanesi değil 3 tanesi işsiz olarak çıkar. Yani bir kamerayı alıp da sokağa çıksak, 100 kişiye sorsak o oranın %70'lere bulacağına eminim. Bu da 5 gençten biri değil birden fazlasının işsiz olduğu rakamını ortaya çıkartacak. Ve bu insanların borçları var, faturaları var, ödemek zorunda olduğu, yani hayatını idame ettirmek için hiç borcu olmasa bile ihtiyaçları var. Yani beslenme ihtiyacı var, barınma ihtiyacı var.
Evet, maalesef öyle.
Herkese ananızın babanızın evine geri taşının diyor, deniliyor şu anki ekonomik sistem. Yani eski aile yapısına geri döneceğiz. Aslında güzel bir şey, kötü olduğunu da düşünmüyorum da ama uzun zamandır da rahatına, konforuna, kendi hayatını idame ettirmeye alışmış olan insanlar için tutup da böyle o bütün ailenin, mailenin bir araya gelmesi.
Evet, bir tercih olmalı. Bir zorunluluk değil.
Evet, keyfi istediğin için, aileni bir arada tutmak ve bir arada olmasından keyif aldığın için yapman gereken bir şey olmalı. Mecburiyetten aynı çatı altına böyle 3 kuşak, 4 kuşak, 3-4 aileyi sıkıştırmak zaten kimin evi o kadar da müsait ki?
Evet. O konuda da istatistikler var. Sırf büyük aileye tekrar geri dönmek zorunda oldukları için boşanmalarda ciddi bir artış varmış. Tabii bu bizim konumuz değil, biz ekonomi konuşuyoruz ama bu da hayatın gerçeği.
Evet. Evet, ekonomi sebepler yüzünden boşanma oranlarına bakmak lazım öyle bir durumda. Geçim sıkıntısı yaşadığı için.
Çok ciddi artış var. Çok ciddi artış var. Benim televizyonda yaptığım programlardan <laughs> biliyorum. Çok ciddi artışlar var bu konuda.
Evet.
Evet, bugün yine keyifli şeylerden bahsedemedik.
Ne yazık ki.
Neyse.
Üzgünüz. Bize eşlik etmek isteyen izleyicilerimiz abone olursa bizi çok mutlu ederler. O zaman yarın görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.